Olduğundan dolayı hazır duruma bırakabilirler. Paketlediniz. Ondan sonra etiketlerini koyuyorsunuz. Sık sık kontrol edin. Tamam mı? Sık sık kontrol ettirin. Balın kime ait olduğunu etiket bilgisi var değil mi? Heh, tamam, Pervari. Son kullanım tarihlerini bunların hepsini tek tek etiket koyuyorsunuz, tamam mı? Etiketsiz şey yapmayın.
iki yüz elli.
iki yüz elli.
Hmm,
Ekmekler güzel.
iki yüz elli.
Güzel.
Bunlar zaten imalata
Güzel.
Dönerek geliyor bu şekilde.
Hmm,
Aynen. Yani el dökmesi yok. İki daha iki elekten geçerek aşağıya.
Tamam.
Sizin denetimlerinden e, tabii ki biz memnunuz. Halkın sağlığı için önemlidir bunlar. Her yerde de olması gereken bir şeydir. Ramazan ayı dolayısıyla e, biz de e, gereken hijyenik ve e, sağlık durumunu ortaya koymaya çalışıyoruz. E, halkımıza daha sağlıklı, daha güzel, kaliteli ekmek yedirmek için bununla mücadele ediyoruz. Elimizde geleni yapıyoruz. Denetimlerin devam etmesini istiyoruz. Devamlı olmasını lazım. Bundan dolayı belediyemize teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinden dolayı gerçekten memnunuz.
Burada işte Ramazan ayı hazırlığı yapıyoruz. İşte son tüketim tarihleri olsun, ondan sonra Ramazan'dan dolayı hazırlıklarımız olsun. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar da işte son tüketimdi, mağaza temizliğiydi, hijyendi, ürün kalitesiydi. Bunlara elimizden geldiği kadar dikkat ediyoruz zaten. Biz hani halkımıza kaliteli ürün, tarihi geçmemiş ürün sunmaya çalışıyoruz burada kendilerine. Bugün de belediye ekiplerimiz geldi, denetimlerde bulundu. Herhangi bir sıkıntı olmadı. Biz elimizden geldiği kadar zaten yardımcı oluyoruz. Hani son tüketimdi, işte mağaza düzeniydi, bu şeylere dikkat ediyoruz yani. Belediyemize bu tür denetimlerden dolayı teşekkür ederiz.
Malum Ramazan ayı geldiğinden dolayı belediyemizin Denetimlerinde etlerimizi, tavuklarımızı e, denetlemiş olup şu an için herhangi bir sıkıntının da olmadığını bildirdiler. Sağ olsunlar.
Ekmekler elde yine paketleniyor.
Sözlü.